Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aklımızdaki kişi açılımı yapacağız. Bakalım aklımızdaki kişi bugün hangi enerjilerdeymiş? Bizim hakkımızda neler düşünüyor ve neler bilmemiz gerekiyor? Bunlarla alakalı bir açılım olacak. Açılımımız zamansız zamana niyet edilmiştir. Yani bu videoyu denk geldiğiniz zaman izleyebilirsiniz. Aynı şekilde kolektif enerjiler içindir. Yani her ilişki tipine göre illa bu açılımdan alacağınız bir mesaj olacaktır. Peki hemen başlayalım. Aklımızdaki kişi bakalım neler düşünüyor bugün. Bu kişide bir yer değişikliği e, durumu gündemde olabilir. Belki bir taşınma, belki yeni yerlere gitmek, belki bir ilişkiden gitmek, bir ortamdan ayrılmak gibi e, bazı gidişler bu kişinin hayatında önemli bir yer tuttuğunu söyleyebilirim. Belki sizin eğer ilişkiniz bittiyse bununla alakalı bir sorun, belki işle alakalı bir iş değiştirme süreci yaşıyor olabilir bu kişi. Bunun dışında bu kişi şu anda hayatında nasılsın dediğim zaman e, elindeki fırsatları çok fazla görmeyen, böyle e, kendi kafasının içerisinde yaşayıp çok fazla etrafla ilgilenmeyen bir enerji çıktığını söyleyebilirim. Aslında e, güzel niyetleri, güzel istekleri olan bir kişi. Yani burada değnek dörtlüsü kartı aslında güzel bir karttır. Çünkü tamamlanma kartıdır, bir kutlama kartıdır, bir araya gelmek kartıdır. Bu kişinin güzel niyetleri olmasına rağmen belki e, şu anda bazı şeyleri kaybetmiş olabilir ve elindekilerin çok da farkında olmayan bir enerjide olabilir. Peki bakalım bu kişi bizim hakkımızda neler düşünüyor? Bir kere bu kişi bizi gerçekten çok e, özgüvenli, çok e, adaletli, kendi hayatında bağımsızlığını sağlamış, kimseye e, minnet etmeyen, özgürlüğüne düşkün, mutlu birisi olarak gördüğünü söyleyebilirim. Çünkü tılsım dokuzlusu kartı, yani burada resimde de gördüğünüz gibi elinde kuşuyla beraber böyle salına salına dolaşır, keyfi yerindedir, kendi kendine yetebilir. E, ve burada aslında e, Kılıç Kraliçesiyle bir adalet durumundan da bahsedebiliriz. Yani bu kişiye size karşı e, şunu söyleyebilirim. Yani sizin verdiğiniz tepkilerden biraz çekiniyor olabilir. Çünkü ona karşı çok fazla e, adaletle alakalı konularda sitem etmiş olabilirsiniz. Belki adaletsizlik yaptığı durumlarda ona haddini bildirmiş olabilirsiniz. Bu yüzden bu kişi biraz Sizin adaletinizin e, ne kadar aslında onun için yaralayıcı olduğunu bahsediyor olabilir burada. Bir kararsızlık durumu da var bu kişinin hayatında. Yani biraz bu kararsızlığı şöyle algıladım. Sizin hakkınızda sizin ne düşündüğünüze karşı bir kararsızlığı var. Yani acaba o beni istiyor mu, istemiyor mu gibi bu kişinin kafasında soru işaretleri olabilir. Çünkü ona karşı çok net bir şekilde ne istediğinizi, istemediğinizi, e, nelerden rahatsız olduğunuzu söylemiş olabilirsiniz. Ve bu, bu kişiye böyle bir şok etkisi yaratmış diyebilirim. E, zaten burada kılıç kraliçesine de yani gördüğünüz gibi elini kaldırıp hani buyurun yani ne şikayetiniz vardı der gibi bir e, mesafede, netlikte duran birisi. Peki hislerini soralım. Bize karşı hisleri nasılmış? Bu kişi aslında çok da e, iyi bir durumda değil. Gerçekten şu anda çok acı çekiyor olabilir. Belki siz de çok acı çektiniz ama ne olursa olsun burada kılıç kraliçesiyle aslında acı çekseniz bile ona karşı yapmanız gereken mesafeyi, söylemeniz gereken sözleri söylemişsiniz ve bu kişi aslında bunlar karşısında biraz acı çekmiş ve acı çeken bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Ee, eğer bir şeyleri düzeltmek istiyorsa bunun için gerçekten çok çaba sarf etmesi gerektiğini fark etmiş. Yani artık belki eskiden e, size nasıl geliyordu bilmiyorum ama şu anda bir şeyler için çabalaması gerektiğini, eğer çabalamazsa, kendini belki değiştirmezse, bazı e, yönlerini törpülemezse ya da hayatta bazı adımları atmazsa sizin ona karşı e, mesafenizi kırmayacağınızı düşünüyor olabilir. Bir yandan da tutkusundan bahsedebiliriz burada. Size karşı olan ilgisi ve tutkusu e, gündemde olabilir. Fakat bununla nasıl başa çıkacağını bilemediği bir dönemde olabilir. Peki bizim bu ilişkide neyi görmemiz gerekiyor? Şimdi bir kere her şey e, güzel bir noktaya gideceğini söyleyebilirim. Çünkü güneş kartı aslında tarotun en güzel kartlarından birisidir. Yani e, her şeyin aydınlığa çıkacağını, artık bir şeylerin yoluna gireceğinden bahsedebiliriz. Çünkü bu kişi sizinle bir iletişim isteği içerisinde. Yani size karşı bir adım atmak, o sevgisini, ilgisini artık daha güzel bir şekilde belli etmek, eğer yapması gereken, atması gereken adımlar varsa bunlar konusuna adım atmak, e, bu durumları gerçekleştireceğini söyleyebilirim. Onun dışında Kupa Kralı gerçekten duygusu olan bir kraldır.
Bundan öncesine karşı daha böyle belki e, kararsız, dengesiz yaklaştıysa şu anda nasıl davranması gerektiğini biraz bu kişi fark etmiş. Eğer fark etmediğini düşünüyorsanız da bence biraz yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü e, sizin adaletinizle tanışmış bu kişi. O yüzden de artık nasıl olması gerektiğini idrak ettiği bir dönemde gayet güzel çıktı. Peki biz bu ilişkide nasılmışız? Yani bizim bu ilişkideki duruşumuz neymiş? Şunu alalım. Bir kere kılıç dokuzlusu kartı aslında çok fazla acı çekmektir. Bu ilişkide siz de çok acı çekmiş olabilirsiniz. Ama bunu e, o kadar aslında o kişiye karşı yansıtmadığınızı görüyorum. Yani kupa üçlüsü kartıyla biraz daha aslında keyifli e, anlar yaşamaktır. Bu kişiye karşı böyle göstermiş olabilirsiniz. Aslında içten içe belki çok üzülürken bu kişinin bunlardan çok da son zamanlarda haberi olmamış olabilir. Ee, onun dışında biraz daha böyle belki siz de istekleriniz, o andaki e, arzularınıza göre hareket eden bir yapıda enerjide olabilirsiniz. Ama çok fazla bir acı çekme durumu olduğunu söyleyebilirim. Eğer şu anda da e, böyle bir durum içerisindeyseniz biraz daha böyle <clears throat> kutlamalarla, belki eş dostla görüşerek, arkadaşlarla görüşerek bu durumun içerisinden çıkmanızın faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü aslında insan e, ilk önce kendisine iyi gelmeli ki daha sonra diğer insanlar ona karşı iyi adımlar atsın. Biraz burada da böyle bir e, durum olduğunu gördüm. Peki olası gelecekte bizi ne gibi enerjiler bekliyor? Bakalım. Şimdi bu kişi aslında biraz daha sizi izleyeceğini söyleyebilirim. Yani araba kartıyla evet bir adım atma isteğinden bahsedebiliriz burada. Fakat bu adımı atarken gerçekten e, biraz zorda kalarak atacak. Çünkü İmparator kartı aslında böyle çok da fazla e, adım atma isteğinde olan birisi değildir. Yani böyle oturduğun yerden çok fazla kalkmak isteyen, harekete geçeyim, bir şeyleri düzelteyim diyen birisi değildir. Her ne kadar burada e, tılsım sekizlisiyle bir şeyler için çabalaması gerektiğini fark etmiş olsa da bu konuda adım atma, yani eyleme geçme konusunun onun için bu kadar e, kolay olmayacağını söyleyebilirim. Ama kesinlikle bazı şeylerin o mahkeme kartıyla, yani adaletin yerini bulacağını söyleyebilirim. Bu kişi zaten her şeyi fark etmiş. Ama eyleme geçme konusunda bir sıkıntısı var. Peki soralım. Sen neden e, ne yapman gerektiğini fark ettiğin halde, belki e, bunu izleyen kişiler şu anda diyor olabilir, yani o hiçbir şeyi fark etmiyor.
Hiçbir şeyin farkında değil ama burada kartlar gösteriyor ki aslında her şeyin farkında. Sizin adaletinizle de tanışmış, kafasında mahkeme ortamı da oluşturmuş. Fakat bu kişi eyleme geçmekte direniyor. Bakalım sen neden eyleme geçmekte bu kadar direniyorsun? Şimdi bu kişi çok hayalperest bir insan olabilir. Ee, çok fazla hayal kuran bir enerji olabilir. Yani her ne kadar sizinle alakalı çok hayaller kursa da adım atma konusunda hep bu kişi tutkularına, arzularına göre hareket etmiş. O yüzden şimdi daha e, sağlam adımlar atması gerektiğini fark edip bunu da çok nasıl yapacağını bilemeyen birisi olabilir. Çünkü değnek e, prensi aslında hep böyle kafasına estiği gibi adım atan bir enerjidir. Hep tutkularıyla böyle bir anda arar sorar, bir anda gelir bir anda gider. E, çok fazla plan yapmaz, düşünmez. Bu kişi şimdiye kadar hep böyle bir enerjide olduğu için aslında şu anda tam olarak bunları e, nasıl yapacağını da bilemiyor olabilir. Tabii ki de bu bizim problemimiz değil. Ama geçmişe e, özlem duyduğunu söyleyebilirim. Çok fazla bir özlem teması hakim. Belki e, geçmişte geçirdiğiniz güzel günler varsa bunları düşünüp hayal kuruyor olabilir. E, dediğim gibi çok fazla tutkuları, duyguları olduğunu söyleyebilirim. Bu kişinin bazı şeyleri kendi içerisinde kırması ve değiştirmesi gerekiyor. Bu konuda sizin yapmanız gereken şey aslında onu biraz e, kendi haline bırakmak ve kendi dünyanıza dönmek olduğunu söyleyebilirim. Çünkü aslında bizi sorduğum zaman kartlarda da e, kılıç dokuzlusu kartı gelmişti. Yani acı çekmekten bahsetmişti. Eğer bu durumda onun bu atmadığı adımlar uğruna eğer üzülüyorsanız bunu e, hemen acil bir şekilde bırakıp dönüştürmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Peki hemen bir öğüt kartıyla bakalım bizim bu e, açılımda neyi görmemiz gerekiyor? Hangi mesajı almamız gerekiyor? Bakalım. Üç tane alalım. Evet. Ee, bir kere burada bir aşk kartı çıktı. Fakat bu aşk kartını e, ben bu ilişki, yani aklımızdaki kişiye şu anda yormak istemiyorum. Öyle bir enerji almadım. Bu aşk kartı biraz daha e, hayata karşı duyulan bir aşktan bahsedebiliriz. Çünkü burada diyor ki e, etrafındaki iletişimde olduğun şeyleri sev. Yani aslında bu her şey olabilir. Etrafımızdaki arkadaşlarımız olabilir, konu komşu olabilir, yaptığınız iş olabilir, günlük belki Kendinize iyi gelen aktiviteler olabilir. Biraz daha bunlara karşı bir sevgi beslemek, biraz daha bunların önemini fark etmek önemli olacaktır. Ee, onun dışında burada aslında bir e, baykuş kartı da çıktı. Yani bu aralar hayatta aslında bazı tesadüfler, denk gelişler yaşıyor olabilirsiniz. Ee, böyle farklı mesajlara denk geliyor olabilirsiniz evrenden. Belki işte karşınıza bir şey çıkıyor. Bir yerde bir yazı okuyorsunuz ya da bir arkadaşınız sizinle konuşurken bir şey söylüyor. Bu tarz böyle mesajlar e, almaya açık olabileceğiniz bir dönemde olabilirsiniz. O yüzden de biraz daha e, böyle gözümüzü açıp bakalım etrafta bizim için hangi mesajlar var. Bunlara bakmak faydalı olabilir. Ee, bunun dışında biraz daha böyle bu sıralar içe dönmek, kendimizi geliştirmek adına, e, ruhsal olarak daha da gelişmek adına çalışmalar yapmanın faydalı olacağını söyleyebilirim. Genel olarak e, güzel çıktı. Biraz daha aslında böyle kendimize dönmemiz gerektiğini vurgulayan kartlar çıktığını e, söyleyebiliriz. Açılımımız bu kadardı. Umarım açılım beğenmişsinizdir. Eğer uyumlandıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz e, çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.